Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbolun çakmasını oynayacağız. <clears throat> Dostluğa girelim. Beşiktaş vs Bornova. Ben Beşiktaş'ım. Kadrom bu. Şöyle yedekleri de göstereyim. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Maçımıza girelim. Evet, reklam attı. Özür dilerim reklam attığı için.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Evet, maça başlıyoruz.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Evet, bu bizim kadromuz. Bu da karşı takımın kadrosu.
Maç başlıyor.
Başlıyoruz. Ah, pas atmadı. Gol atacak. Hadi gol yemememiz lazım. Kay. Ve daha yeni dakikada kırmızı kart gördük. Evet. Hacı Ahmet Tovic kırmızı kartı gören oyuncumuz. Ama golü engelledik. İnternet kötü olduğu için kasıyorsa özür dilerim. Uzun arada degaj atacağız şimdi.
Bumina.
Şimdi şuraya. Evet.
Kısa pas.
Ersan. Masuaku. Chamberlain.
Kısa pas.
Rebic. Raşit Gezal. Rebic'e geçmedi Özkan. Oxlade Chamberlain.
Kısa pas.
Masuaku. İşte kasıyor biraz, özür dilerim onun için yeniden. Savunma. Zaynutdinov. Yaptı ortasını Rebic'e, gelmedi.
Uzun pas.
Amartey. Zaynutdinov gene. Oy, çok iyi çalım yaptı. Çok iyi kontrol işte.
Uzun pas.
Şimdi gidiyoruz. Ancak kasıyor. Yapacak bir şey yok.
Çok güzel uzun pas.
Abubakar'a bir orta. Savunma araya girdi. Ömer Kolye. Hala 0-0 eşitlik.
Uzun pas.
Gezal kaydı yanlışlıkla. Haydi gol mü?
Uzun pas.
Chamberlain olmadı, uzaklaştırdılar ya.
Faul topu.
Evet. Rebic taş atışını kullandı. Chamberlain.
Bu bir faul top.
Gene taç. Masuaku. Chamberlain. Abubakar'a doğru. Şimdi bir kafa. Karagül. Kaleci. Ünal. Pasını verdi. Şut çok uzaktan denedim ya.
Köşe atışı.
<laughs> Kaleci dokunmasaydı dışarı giderdi de kaleci dokunası gelmiş. Şimdi köşe atışını böyle kullandık. Bir vuruş! Direkten döndü. Şimdi bir orta, savunma uzaklaştırdı. Koş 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 koş.
Faul top.
Yetişemedik. Ekran parlaklığı kısıldı, pardon. Yanlışlıkla. Oğlum kendi kaleme atma inşallah. Heh, tuttum.
Uzun pas.
Evet, Zaynutdinov.
Topu kendi aldı.
Chamberlain. Böyle yanlış yazıldı. Oyunun sahibi yanlış yazmış adamların adlarını. Vuruş! Kaleci. Evet. Sakarya.
Kısa pas.
Fernandes. Erdem. Sarıkaya. Ünal. Oxlade Chamberlain araya girdi.
Kısa pas.
Chamberlain. Geçmedi şimdi. Chamberlain gidiyor. Oxlade Chamberlain ve gol! Gol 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 gol! Chamberlain. Chamberlain attı. Chamberlain 1-0 Beşiktaş önde.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Kaleciyle karşı karşıya geldi ve golünü attı.
Tekrar.
1-0. Lan yanlışlıkla oldu, pardon.
Top saha dışına çıktı.
Yanlışlıkla şeyi açtığım için öyle oldu. Ve ilk yarı bitti. Beşiktaş 1. Bakın.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Evet, bu ilk yarıdaki şey anlar. Şutlar yani. Uzaktan şut denedim. Burada köşe vuruşu oldu. Burada yanlışlıkla denedim bu vuruşu. Geçelim. Ben 1-0 öndeyim. Gördüğünüz gibi. Direkt attı.
Evet, devam ediyoruz. Yine bizim kadromuz. Değişiklik yapmayacağım. Kadro iyi çünkü. Evet, devam ediyoruz.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Yıldız. Fernandes alamadı Erdem. Ünal.
Kısa pas.
Şimdi Erdem. Verdi pasını. Paikso mu?
Kısa pas.
Rebic gidiyor. Rebic koşuyor. Rebic. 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 Rebic çapraz gidiyor. Rebic. İkinci golü atıyor Rebic. Rebic gol mü ve gol! Rebic, Rebic, Rebic. Daha demin Chamberlain attı. Şimdi de Rebic atıyor.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Ve golümüz bu. Oyunculara moral verdi bu gol.
Miraç.
Gol.
Ya ne vuruyor?
Gol, gol, gol.
İşte top geliyor.
Gol. Arkadan çocuk vardı, onun sesi. Özür dilerim. <laughs> Sus. Sus. Evet.
Ara pas.
Şimdi Özkan. Bir müdahale. Fol.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Serbest vuruş, uzaklaştırdık. Şimdi haydi Abubakar. Koş Abubakar. Abubakar koş. Abubakar koş. Koş Abubakar. Koş Abubakar. Abubakar, Abubakar, Abubakar.
Mükemmel bir gol. Top içeride.
Ve Vincent Abubakar. Abubakar.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Abubakar, Abubakar. Abubakar attı.
Tekrar.
Yıldız. Amartey. Şimdi Erdem. Araya girdim. Araya girdim. Kaleci. Karagül. Bir şey Karagül.
Kısa pas.
Şimdi Zaynettin Allah, top bende sandım.
Ara pas.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Allah.
Top çizgiyi geçti.
Oh.
Kale vuruşu.
Kale vuruşu. Rahatladım vallahi. Bir anda gol yiyeceğiz sandım.
Kısa pas.
Kasıyor bu arada arada. Çok iyi oynayamayacağım. İnternetim bozuldu. İnternet çok çakmıyor. Abubakar şimdi. Abubakar'a gidiyor. Vincent Abubakar. Abubakar çekti yere. Gitti. Vurdu. Karagül. İkinci hamle taç. Beşiktaş'ın yani benim.
Masuaku. Şimdi Abubakar'a bir pas. Orta. Abubakar kafa vuruş yaptı ama kaleci orada. Oxlade Chamberlain alır mı? Aldı da. Oxlade Chamberlain araya girdi. Şimdi Fernandes.
Oldukça iyi.
Gezal. Raşit Gezal. Raşit Gezal vurdu kaleci. Yetişir mi? Zaynutdinov yetişti de. Şimdi savunma Masuaku yetişemez o topa. Ve taç bizim.
Top saha dışına çıktı.
Galiba. Evet bizim.
Uzun pas.
Ömer Koli. Ömer Koli vurdu. Kaleci. Şimdi video topu bakar. Vursana lan, bir saatte mi vuruyor?
Out atışı.
Vuramadı. Vuramadı Abubakar. Gol şansı gitti. Olsun ama 3-0 öndeyiz. Bu arada kanalıma abone olun. Böyle videoların daha fazlası gelecek.
Kısa pas.
Haberiniz olsun. Abone olup like atarsanız bu videoların daha iyilerini ve hatta başka oyunun versiyonlarını da atacağım. Şimdi ama onu derken Fernandes ve direkten öne. Şimdi gene Fernandes. Gol! Gol, gol, gol! Gedson Fernandes 83 numaralı formasıyla attı.
Harika vuruş.
Gedson.
Güzel gol.
Burada futbol değil bu. Futbolun çakması. Evet. Zaynutdinov aldı o topu. Zaynutdinov koşuyor. Zaynutdinov koşuyor. Zaynutdinov. Zaynutdinov. Verdi pasını, geçmedi top. Şimdi bir daha verdi. Rebic'e, Rebic ve gol! Rebic! Ante Rebic. Rebic, Rebic, Rebic. Mükemmel bir gol Rebic'ten.
Başka yapabileceği
Zaynutdinov'dan güzel pas. Rebic'ten güzel gol. 90+9. Maçın bitmesini bekliyorum.
Uzun pas.
Hoca maçı bitirsen artık.
Topu kendi aldı.
Hoca maçı bitirmedi, ben de gole gideyim dedim ve maç bitti. 3-0 yeniyoruz. 3-0 yeniyoruz.
Her ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal
3-0 yendik. Hatta 5-0 yenmişiz. Ne 3-0'ı? Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Eğer böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.